Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. sekizinci sahne ikinci bölümün kolay yolu ve boss dövüşünü göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi burada e, öncelikle bahsetmeden önce e, sizlere arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, sizlere gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu tip videoların e, arkadaşlar diğer arkadaşlarımıza faydalı olması açısından WhatsApp gruplarınızdan e, ittifak arkadaşlarınıza göndermeniz bu anlamda benim için çok çok faydalı olur. Zira ne kadar çok kişiye faydamız dokunursa, o kadar çok kişiye ulaşırsak bizler için motivasyon kaynağı haline geliyor. Kanalıma abone olup olmamak, videolarıma like atıp atmamak sizlerin kararı. Ama abone olmanız ve beğenmeniz durumunda gerçekten benim için mutluluk sebebi. Özür diliyorum bu arada, hemen bir takım seçimi diyeyim. Şimdi arkadaşlar bu bölümde beceri şampiyonlarıyla oynayacağız. Afaki bir beceri şampiyonu kadrosu dizeceğim kendim için. Şöyle örnek veriyorum, Shang-Chi böyle hani bir beş yıldızlımızı da alalım. Örnek veriyorum. Bir diğeri de kim olsun kim olsun. Hadi Kingpin yapalım bir tane de. Komple beceri şampiyonundan oluşan bir kadro kurdum kendime arkadaşlar. Şimdi altın yoluyla Sentry ile başlayan yola şöyle bir baktığımız zaman e, fiziksel direnç ve enerji direnci oluşturulması arasında geçiş yapıyor. Uyumlu karomuz var. Combo partisi var arkadaşlar. Rakibin muhafızın e, saldırı puanını arttıran bir karo. Çok önemli değil. Şimdi ikiye katlı kısmı var. Bir, bir beceri sınıfı saldırganı e, bağışıklık nedeniyle rakibine bir zayıflatıcı uygulayamazsa bunun yerine arkadaşlar kritik puan kazanıyor. Bu nerede işimize yarayacak? Hemen şurada hisler karşılıklı üç karosu var. Muhafız bir özel saldırı ya da ağır saldırı ile yere serildiğinde sekiz saniye boyunca zayıflatıcılara karşı bağışıklı hale geliyor. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Ve bu arenadaki tüm beceri şampiyonları dövüş süresi boyunca hiddet kazanıyorlar. Saldırıları artıyor. Hadi gidelim. Ve beceri şampiyonlarıyla neler yapabileceğiz? Şöyle bakalım. Oldukça kolay bir yol olacağını varsayıyorum. Spesifik bir şampiyon getirmenize gerek yok. Beceri şampiyonları burada yeterli olacaktır. Şöyle destek de basacağım arkadaşlar. Desteğim elimde bol miktarda olduğundan dolayı. Çekinmiyorum da basarken. Sizler bu bölümü tamamen destek kullanmadan geçirebilirsiniz. Ben videonun süresini kısaltmaya çalışacağım bu sayede. Hadi ilkine gidip Hitmonkey yapalım mı? Öncelikle yere sermeden arkadaşlar dövüşeceğim. Görüyor musunuz? Yani şu, yere serip onu bağışıklı hale getirebilirim.
Arkadaşlar bu sayede saldırı puanımı yükselten kritik bonuslar elde edebilirim. Ama hiç gerek duymadı Hitmonkey buna, gördüğünüz gibi. Tek de rahatlıkla birkaç saniye içerisinde aldı. Çünkü oyunun başında beceri şampiyonlarına vermiş olduğu hiddet gerçekten hatırı sayılır bir hiddet. Buna kimle girelim? Buna da Kingpin yapalım arkadaşlar. Yani Kingpin, mesela Kingpin'iniz var. Başka beceri şampiyonunuz olmadığını varsayıyorum. Yani gidin arkadaşlar Hood by Sinister sinerjisi yapın King, Kingpin'e. O bile çok çok faydalı olacaktır. Yani Kingpin bu yola tek atar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bağışıklı olacak arkadaşlar. Şu üzerinde mavi kalkan var ya. O bitene kadar bütün zayıflatıcılara karşı bağışıklı oluyor. Bu sayede ona zayıflatıcı uygulamak istediğimiz zaman üzerimize hiddet kazanıyoruz. Mesela şimdi atsın gösteri-, göstermeye çalışacağım sizler için. Şimdi özel saldırı ikimle yere deviriyorum onu. Şimdi arkadaşlar siper yapmaya çalışacağım. Gördünüz mü? Siperi kabul etmedi. Zayıflatıcıları bu şekilde elde ediyor muhafızlar. O yüzden onu yere dö-, düşürdüğünüz zaman sekiz saniye boyunca tüm zayıflatıcılara bağışıklı olduğunu bilmemiz bizim için yeterli. Şu an zaten üzerimize toplamış olduğumuz zalim miktar kritik saldırı puanımızı oldukça yükseltti ve bu sayede gördüğünüz gibi kol-, kolaylıkla geçtik. Hadi bundan sonrakini beş yıldızlıyla geçelim. Nick Fury getirmiştik beş yıldız. altı yıldız R dört şu anda Kingpin'e hiç başvurmadım bile arkadaşlar. Düzeltiyorum, Kingpin'e değil, Shang-Chi'ye hiç başvurmadım. R dört ve iki yüz kopya muhtemelen Shang-Chi bu yolun tek başına, e, tamamını geçebilir. Şöyle onu yere devireceğim. Evet. Hop, görmedim. Şöyle özel saldırı iki atalım. Görüyor musunuz? Bağışık, her bağışık dediği zaman arkadaşlar üzerime almış olduğum çok güzel bir isabet var.
Şöyle bir kez daha yere deviriyorum. Bir özel saldırısı birini alabilirsem bir şeyler deneyeceğim orada ama hadi biraz şov yapalım. Yani hiç yere devirmeden de zaten Nick Fury ölüp dirildikten sonra hafif saldırı sonlandırıcısının vermiş olduğu yüksek hasarı burada kullanabiliyorum. Yani sekizinci saniye beş yıldızları almaları çok güzel oldu arkadaşlar. En kötü ihtimalle sinerjiler için bile çok çok kıymetli. Elimizde altı yıldızı bulunmayan, örnek veriyorum Heimdall sinerjisi yapacağız. Bende altı yıldızı yok. Gelse yükselteceğim bir şampiyon. Hayır ama kritik yerlerde iş yapabiliyor. Yani beş yıldızını getirmemiz sinerji anlamında çok çok kıymetli. Geldik arkadaşlar e, Clairvoyant'a. Clairvoyant'a da Karadul Ölümcül Soy'la gireyim. Bir özel saldırı alabilir miyim? Yani Karadul Ölümcül Soy tek L ikide alabiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. kırk üç combo sürdü. Ki altılı combo yapıyor Karadul Ölümcül Soy. Tek L ikiye bağladığım zaman rakibimi rahatlıkla yendiğimi gördünüz. Buna kim yapalım? Buna Shang-Chi değil de bir kez daha Hitmonkey'e başa dönelim arkadaşlar. Hitmonkey yapalım. Tam boss'a fazla kalmadı. Görünmez kadın görünmez oluyor ama modu yani grafiği görünmez olmuyor sanırım. Öyle bir bug mı var şu anda burada? İkidir aynı şeyi yaşadım çünkü. Benim bilmediğim bir şey mi var yoksa anlayamadım ama neyse. Vurmaya devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kritik vuruyor zaten Hitmonkey. Hadi çık şu moddan. Tamam. Yani müthiş kritikler zaten peş peşe geliyor arkadaşlar. Burada da çok yapacağımız çok da bir şey kalmıyor. Dümdüz dövüşmemiz yeterli bu yolda.
Yani beş yıldızlarla dahi geçilebilir bir yol. Sadece beceri takımı kurun. Zaten karo gereği sizler fazlasıyla avantajlı başlıyorsunuz dövüşe. Yolda sizi zorlayacak bir şampiyon bulunmuyor arkadaşlar. Burada da güzel bir Medusa'mız varmış. Medusa'ya da Hitmonkey yapacağım arkadaşlar. Hızlıca bitireyim. Bundan sonrası boss dövüşü. Medusa'nın hiddetlerine dikkat edin. üç olduktan sonrasında peş peşe combo yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi <laughs> size söyleyip kendim yapmış olmam. Yoksa otobloğa çevirir. Güzel. Bir de kafaya tek kurşun şahanesin. Şöyle bir vurup çekilelim. Bir vurup çekilelim ve benim dövüşüm başlar. Boss'a geldik. Boss'ta ilk bakmış olduğum şampiyon savaş makinesiydi. Savaş makinesinin kolaylıkla yenebileceğimizi varsayıyorum arkadaşlar. Üstünlük karosu var. Kötü şampiyonla girdiğimiz zaman üstünlük kazanıyoruz. İtici karosu var. Saldırgan kendisi üzerinde aktif her zayıflatıcıya karşılık en fazla yüzde doksan olmak üzere muhafızı saldırırken alacağı hasarın yüzde otuz kısmını göz ardı ediyormuş. Ee, bunu niçin belirtiyorum? Çünkü savunma amaçlı aktarım var. Muhafız saldırıldığından birinde saldırgan tarafından engellendi. Her defasında zırh puanını yük başına yüzde on arttıran kalıcı zırhlanma takviyesi kazanır. Maksimum on adet arkadaşlar. Metal şampiyonlara karşı üstünlüğünden dolayı ben buraya beş yıldızlı Magneto ile gireceğim. Bakalım neler yapabileceğiz. Eğer alamazsak arkadaşlar sorun değil. Kadromuz şu anda burada oldukça güçlü. Bu kadro muhakkak iş yapacaktır. Şöyle beyaz Magneto diyeceğim arkadaşlar sadece. altı yıldızı bulunmuyor bende ama beş yıldızında etkili olabileceğine inanıyorum. Şöyle reytingi en yüksek şampiyonu göstermeye çalışıyorum. Diğer şampiyonların da videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz.
Manyetimize, manyetize ettik. Evet, vurduğumuz hasar bize geri sekmiyor. Zaten enerji hasarı vurur ee, Marvel. Aa, geri sekti. Ben mi yanlış gördüm? Evet, geri sekiyor. Oo, niye böyle bir şey yaptım? Şu anda da geri sekmedi. yüzde yüz mü kaldıramıyor acaba? Bütün zırhlarını kırabilir miyim acaba L iki ile? Denesem mi arkadaşlar? Ve hüner etkilerimi tamamıyla yok. Hepsini de kaldıramıyorum. Yansıtıyor. Heh, bütün zırhlarını kaldırdım şimdi. Umarım yeniden zırh kazanamaz. Kazandı. Ve ben de kaldırdım. Güzel. Manyoto iş yapacak. İnanıyorum ben. Aa, bütün hünerlerimi kaldırdın. Çok ayıp ettin. O hünerleri bir tekrardan kazanmak. yirmi sekiz tane hüner de atayım arkadaşlar. Özel saldırı birinden sonra hünerlerimi kaybediyorum. Bakalım yirmi sekiz tane ile ne yapabilecek? E, gayet güzel bir hasar verdim. Ama bir özel saldırı iki alabilirsem. Ah, üzerindeki zırh kırığı gitti ya.
Aa, kaldırma kaldırmadı, güzel. Bir de otuz sekiz tane ileyken atalım. Sanırım one shot geldi arkadaşlar. Yok, bir şey yapamaz buna karşı artık. Üzgünüm. Aynen, Manyeto'yu da rahatlıkla teklenebiliyor arkadaşlar. beş altmış beş bir Manyeto rahatlıkla bu karunun üstesinden ve savaş makinesinin üstesinden geldi. Bu tip videoların lütfen devamı için arkadaşlar destek olmayı bana, e, unutmayın. Hepiniz sağ olun, var olun, hoşça kalın.